Hoş geldiniz. Bu dersimizde toString metodunu göreceğiz. ToString metodu bir nesnenin string ifadeye dönüşmesini sağlar. Hemen örneğimize geçelim. Bu paket içerisinde bir ders yirmi iki class'ı oluşturdum ön tanımlı olarak. Ders yirmi iki class'ın dışında da bir kitap class'ı oluşturuyorum. Kitap class'ının içerisinde üç adet nitelik var. Bunlar kitap adı, yazar adı, sayfa sayısı. Constructor metodu kendim oluşturdum. Constructor metodu da içerisinde kitap adı, yazar adı, sayfa sayısını barındırıyor. Hemen ders yirmi iki class'ın içerisinde main metodunun altında bu kitap sınıfından bir kitap nesnesi oluşturalım. Sınıfın adını yazıyorum. Kitap. Sonra kitap bir diyorum. Kitap bir nesnesini oluşturacağım. Eşittir. New dedim. Constructor metodu yazıyorum. Kitap. Parantezi açtım. Buraya kitap bir nesnesinin sahip olmasını istediğim değerleri yazıyorum. İlk yazacağım değer kitap adıydı. Kitap adımız bin dokuz yüz seksen dört olsun. Virgül. Şimdi yazar adını yazıyorum. George Orwell diyelim. Virgül. Sayfa sayısına da dört yüz elli diyelim. Noktalı virgül. Şimdi ben kitap bir nesnesini oluşturdum. Bu kitap bir nesnesini ekrana yazdırmak istiyorum. System system out nokta println dedik. Buraya K bir dedim. Düzeltiyorum. Kitap bir diyorum. Kitap bir nesnemi yazdırmak istedim. Çalıştırdım. Bakın ders yirmi iki class'ın içerisinde bir kitap nesnesi ve bir numara verdi bize. Şu an bize bir nesneyi gösterdi. Benim oluşturduğum nesneyi gösterdi. Bu şekilde kitap bir nesnesinin içerisindeki string değerleri göremedik. Şöyle yapabilirdik aslında. Daha önce de yaptığımız gibi kitap bir nokta, örneğin kitap adı. Bunu çalıştırırsam karşıma bin dokuz yüz seksen dört geldi. Veya buraya kitap bir nokta sayfa sayısı dersem çalıştırıyorum. Sayfa sayısı da karşıma geldi. Ama ben böyle yapmak istemiyorum. Ben direkt kitap bir nesnesini yazıp bunun karşılığı olan değerleri görmek istiyorum. İşte burada devreye toString metodu giriyor. Aslında her class içerisinde bir toString metodu vardır. Biz şimdi toString metodunu bu kitap adlı class'ın içerisinde tekrar tanımlayacağız. Yani bir overriding işlemi yapacağız. Şu nitelikleri yazmıştım. Kitap constructor'ının dışına çıkıyorum. Yine kitap class'ın içerisindeyim. Burada public string toString diyorum. Parantezi açtım, kapadım. Süslü parantez aç kapı yapıyorum. Faaliyet alanı içerisinde tekrar bir return değer oluşturacağım.
Return kitap adı artı diyorum. Şöyle bir tırnak aç kapa yaptım. Artı yazar adı diyorum. Tekrar bir artı, tekrar tırnak, tekrar artı diyorum. Bu sefer de sayfa sayısı dedim. Noktalı virgül. Bakın burada zaten override annotation'ı eklememi söylüyor. Yani ekleyebilirsiniz de eklemeyebilirsiniz de. Şimdi bu toString metodunu tekrar tanımladım ben burada. Şimdi tekrar bir bunu çalıştıralım. Bakın bin dokuz yüz seksen dört George Orwell dört yüz elli şeklinde karşımıza geldi. Eğer şuradaki boşlukları aralarında birer boşluk yapsaydık biraz daha düzgün çıkacaktı. İsterseniz şuraya bir tıklayalım. Bakın add override annotation, yani bunun override edildiği gözüksün mü? Gözüksün. Enter'a bastım. Üstüne şöyle bir override işlemi verdi. E, önceki derslerimizde override e, ne anlama geldiğini anlatmıştık. Burada da bir override işlemi yapılmış oldu. ToString metodunu tekrar tanımlamış olduk. Tekrar çalıştırıyorum. bin dokuz yüz seksen dört George Orwell dört yüz elli şeklinde güzel bir şekilde karşımıza getirdi. Dersimiz bu kadardı. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. İyi günler.